Arkadaşlar merhaba, kanala hoş geldiniz. Yine bir Battlefield videosuyla karşınızdayım. Bugünkü video rehber veya oynanış tarzı olmayacak. Daha çok beraber vakit geçirebileceğimiz farklı bir deneyim olacak. Kendi portal serverımızı kurduk ve gerçekten çok beğenildi. Dün hatta canlı yayında oynadık. 32 kişiye kadar çıktık. İnanılmaz bir şey bu, ben beklemiyordum. Saatlerce çok keyifli vakitler geçirdik. Kimin kime saldırdığı, roketlerin, füzelerin havada uçuştuğu, C4'lerin kafalarda parçalandığı çok keyifli bir server bu. Yayında beraber kurduk. Eksikleri vesaire var ama bunları düzelteceğim. Her akşam 7-8 gibi YouTube üstünden canlı yayın yapıyorum. Hepinizi bekliyorum. Orada beraber zaten oyunlar da oynuyoruz ve bundan sonra her gün bu portal serverında oyunlar oynayacağız. Hepiniz gelebilirsiniz. Dilerseniz şuradan size göstereyim nasıl katılabileceğinizi. Bakın. Buradan Community'ye bastınız ya. Search Experience ve Browse Servers var. Buradan Search Experience'a bastığınızda şu benim kodum. Gördünüz mü? Bakın bu kod. Bunu aratıyorsunuz. Zaten çıkıyor burada. Ben şu anda server'ı kurmadığım için server var gibi gözükmüyor. Bunu her akşam 7-8 gibi kuracağım, merak etmeyin. Yani siz yayına da gelebilirsiniz veya yayına gelmeden de ben bunu kurduğumda burada zaten otomatik olarak join tarzı bir şey çıkacak. Yani server'a katıl tarzı. Oradan katılabilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. Ya zaten bir de şöyle bir şey var. Hani herkesin hayatında bazı şeyler olumsuz gidiyor, tatsız durumlar yaşanıyor, mutlu olmadığınız dönemler oluyor. Biraz da hani beraber vakit geçirip eğlenmelik, kafa dağıtmalık bir server aslında bu. Beni zaten bilenler bilir. Asla küfürdür, argodur vesaire kullanmıyorum. Şey gibi düşünmeyin. Ya işte kötü oynuyorsanız ya ben kötüyüm işte millet bana küfür eder, canım sıkılır vesaire gibi düşünmeyin. En ufak bir mobbingde falan bana söyleyin. Size hani mobbing yapan kişiye otomatik olarak banlarım. Bir daha server'a falan giremez. Bu tamamen eğlenme amaçlı. Küçük kardeşlerimiz de gelebilir. 40-50 yaşındaki büyük üstadlar da gelebilir. Hiç sıkıntı yok. Ve güzel yanı da şu server'ın, bakın kariyer olarak yani XP olarak full XP verebiliyorum size. Ve silahlar ilerliyor, görevleri yapabiliyorsunuz. Onun dışında işte ne bileyim silah görevidir, assault sınıfının görevidir, bilmem ne görevidir. Her şeyi açabiliyorsunuz. Çok temiz bir server oldu. Aşırı keyifli ve güzel. Server'da şöyle rush açtım. Çünkü bizim kanal çok büyük bir kanal değil. Şimdi Breakthrough veya Conquest açsam dolmaz 64 kişilik server. O yüzden bu server 32 kişilik, 16-16 kapışıyoruz. Rush da gayet keyifli oldu dediğim gibi. Map'ler de bu şekilde. Eğer ilgi çok fazla olursa bunu daha da büyütürüz ama şimdilik güzel gidiyor. 32 kişi yeterli. Hepinizi bekliyorum. Keyif alacağınızdan kesinlikle eminim. Ufak kısa bir video oldu bu. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.